Değerli öğrencilerim, sevgili arkadaşlarım, merhabalar, günaydınlar, günaydın. Aslında öğleden sonra oldu ama günaydın diyoruz. Yeni yeni uyanıyoruz çünkü. Ramazan dolayısıyla böyle artık. Nasıl gidiyor? Çalışın arkadaşlar. Motivasyonu düşürmeyin. Düşürmeyin motivasyonu. Sıkı tutmaya çalışın. Tamam mı? Yani kampımızın bitmesine de çok bir zaman kalmadı. Eski dostlar için mesela son iki haftamız. İşte yavaş yavaş gidiyorum diyenler için son bir ayımız gibi zamanlara girdik artık. Ee, yarın da inşallah sınavın e, tarihiyle ilgili güzel haberler alacağız inşallah. Ee, moralinizi bozmayın. Ee, bir taraftan karamsarlık devam ediyor ama bir taraftan da iyi haberler gelecekler müjdeleri geliyor küçük küçük. Bakacağız ama yine de tam da net değil. Bir bakacağız. Şimdi arkadaşlar bakalım bu haftanın son gününde bir değerlendirme yapalım kampın gidişatı ile ilgili, hem e, eksiklerinizi tamamlamaya çalışalım. Şimdi önce videoları izledim, konuları çözerek götüreceğim diyen arkadaşlarımız için eşitsizlikler haftasıydı. Eşitsizliklerin bir ve dördüncü testleri arasındaki testleri bitireceğiz demiştik. dört test vardı eşitsizliklerde. Ve burada polinomların sekiz, dokuzuncu ve ikinci dereceden denklemin yedi, sekizinci testlerini çözeceğiz demiştik. İkinci dereceden denklemlerin bir testi kaldı. Onu da bugün atacağım. Ee, güzel bir şekilde tamamlayın bunları. Ondan sonra bol problem çözün, bol paragraf çözün, tamam mı? Önceki konuları tekrar edin demiştik. Bunları daha önce de söylemiştik. Yani sizin bu haftalık programınız bitti. İsterseniz bir dahaki haftaki programa trigonometriye yavaş yavaş geçiş yapabilirsiniz. Çünkü bir dahaki hafta birazcık yoğun olacak. on sekiz testlik bir trigonometri bekliyor bizi. Her hafta yatış yok öyle. Bir dahaki hafta terleyeceksin biraz. Tamam mı? Hadi bakalım. Şimdi A Y T bilgim az, yavaş yavaş gitmek istiyorum diyen arkadaşlarımız bu hafta ne yapmışlardı arkadaşlar? Parabol haftasıydı. Parabollerin videolarını izlettik ve parabolden ilk altı testi çözün demiştik. Tamam mı? Tamamladınız değil mi? Tamamlamayanlar da bugün tamamlasınlar. Sonra neyimiz vardı arkadaşlar? Fonksiyonlardan yirmi üç ve yirmi dört yeni nesil testlerimiz ve polinomlardan da altı ve yedi işte sınava hazır ol testlerimizi tamamlayacaktın. Evet, bugün itibariyle onları tamamlamış ol. He, yarına falan sarksa problem olur mu? Olmaz. Çünkü bu hafta, bir dahaki haftanın konusu birazcık rahat olacak. dört tane testimiz var sadece. Orada biraz rahatlayacağız. Bir dahaki hafta böyle biraz daha genel tekrar havasına Gireceksin. Tamam. Evet eski dostlar, sizin bitiyor işiniz. Size logaritmayı zaten en başta çözdürmüştük. Bu hafta eşitsizlikleri bitirdiniz. Genel tekrar testlerini şöyle arkadan süpürüp geleceğim arkadaşlar. Şimdi fonksiyonları bitirdim. Polinomları bitirdim. Bugün ikinci dereceden denklemler. Ondan sonra parabol böyle süpürerek götüreceğim. Siz yapamadıklarınızı oradan bakarak götürürsünüz. Siz zaten eşitsizlikleri çoktan bitirdiniz. Parabol, trigonometri, polinom, onların yeni nesil sorularına baktınız. Bir dahaki hafta permütasyon, kombinasyon, binom, olasılık yaparak bu işi tamamlayacağız sizinle. Logaritmayı yapmıştınız zaten. Ee, arkadaşlar koşullu olasılık isteyen çok var. Koşullu olasılık videosu çekeceğim, tamam. Yalnız yani koşullu olasılık dediğimiz şey de çok böyle bir tanecik bir, bir, bir mantığı var. O mantığı anlayacaksın sadece. Yani bu testin içerisinde işte e, olasılık testin içerisinde koşullu olasılık başlığı altında bir testim var. E, ve şunu tekrar söylüyorum. Kitabın permütasyon, kombinasyon, binom olasılığı öyle T Y T tarzından biraz daha uzak, farklı sorulardan oluşturdum. Yani bu testleri elinde kitap olmayanlar da mutlaka dinlesinler. Çok orijinal sorularımız var. Tamam mı? E, haftaya zaten oraya da giriş yapacağız. Güzel çalışın, sıkı çalışın, motivasyonu düşürmeyin. Tamam mı? Şu telefon işinden de birazcık uzaklaşın. Bu ara ben de çok fazla böyle mesajlar çok fazla geldiği için çok fazla zaman kaybediyorum. O yüzden de yavaşladık biraz. Ve işte Ramazan'ın verdiği bir rehavet var. Rehavet değil aslında. İşte şöyle iftara bir oturduğun zaman iki saat kendine gelemiyorsun. Belki de daha uzun süre kendine gelemiyorsun. İşte bu süreleri benim de ayarlamam lazım. Senin de ayarlaman lazım. Bunları beraber bir şekilde daha düzene oturtmamız lazım. Daha Ramazan'ın başlarındayız yani sonuna kadar sonra çok zaman kaybetmiş oluruz. Tamam mı? Güzel bir şekilde motivasyonunu sağlam tut. En azından gündüz çok çalışamıyorsan gece uzun süre çalışmaya çalış. Tamam mı? O çalışma süresini de en verimli hale getir. En düzenli hale getir. İşte e, senin ders çalışmanı engelleyecek maddelerden, materyallerden uzak dur. Tamam mı? Hadi bakalım, kendine iyi bak. Görüşmek üzere.